Herkese merhaba. Hepimizin gelişmeye ihtiyacı var. Doğan Cüceloğlu'nun bahsettiği gibi. Hekimlik sanatı, hekimlik bilgisi devam etmelidir. Bu sebeple meslek hayatında başarılı, yan dal uzman hekim arkadaşlarımızı burada konuk ediyoruz. Bugünkü konuğumuz Profesör Doktor İpek Hanım. Hoş geldiniz İpek Hanım. Bizi biraz kendinizi tanıtabilir misiniz?
Davet için çok teşekkür ediyorum Hüseyin Hocam. Ben Profesör Doktor İpek Akman, çocuk hastalıkları ve yenidoğan profesörüyüm. Yıllarca Marmara Üniversitesi'nde görev yaptıktan sonra şu anda bir özel üniversitede ve bir özel hastanede görev yapmaktayım.
Evet. Şimdi beni o yeni doğan bebeklerin masumu, annelerin de bir yandan heyecanı, bir yandan da kafalarındaki o tereddütleri ve soru işaretleri her zaman ilgimi çekmiştir. Ve ben inanıyorum ki Yüce Allah beni bu yeni doğan bebeklerin hakları için göndermiştir. Onun için sizi buraya kadar ben çağırdım. Siz de davetimi kabul ettiniz ve geldiniz. Çok teşekkür ediyorum size. Size isterseniz şu yeni doğan bir bebek doğduğu zaman bir tarama testleri yapıyoruz. Bu testlerin çok büyük faydaları var. İlerideki önemli hastalıkları başında yakalayıp bir an önce tedaviye geçiyoruz. Yani Mevlana'nın dediği gibi selin ucu gözüktü mü çabuk tut, yoksa her tarafı yakar yıkar. Dolayısıyla bu tarama testlerinin çok önemli olduğunu biliyoruz. Ama neler yapılıyor? Bize şöyle bir kısaca bir yeni doğan bir bebeğe hangi testler yapıyoruz?
Şimdi ülkemizde yaklaşık 1 milyon 300 bin bebek doğmakta ve her doğan bebeğe hastaneden taburcu olmadan önce 48. saatte bir topuk kanı taraması yapılıyor. Bu topuk kanı taramaları ülkemizde 30 yıldır uygulanmakta ve bu hastalıklar özellikle şöyle tercih ediliyor. Toplumda sık görülen, tarama testi olan ve tedavisi olan, tedavi edilmezse sakatlık bırakan hastalıklara erken tanı ve tedavi yaparak biz bebeklerimizin sağlıklı büyümelerini kolaylaştırmak istiyoruz. En son olarak da 2022 yılında SMA taramaları başladı ülkemizde. Bu konuda da detaylı bilgi vermek isterim. Topuk kanı dışında da tarama testleri uyguluyoruz. Bunlar işitme taramaları, kalça ultrason taraması, gelişimsel kalça displazisi açısından ve nabız oksimetresi ile doğumsal kalp hastalıkları taraması olarak özetlenebilir.
Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten pulse oksimetre ile çok basit bir şey, hatta gösterebilirim, bende de var. Bazı Kalp hastalıkları bu oksimetre ile hemen bir parmağa takılan bir şeyle ortaya çıkarılabiliyor.
Hı hı.
Ve bunun yanında gerçekten bu testler o kadar çok önemli ki benim şu anda fenilketonuri hastası olup da üniversitede Kanada'da okuyan bir hastamın bu hastalığın erken teşhis edilmesiyle ne kadar güzel konumlara geldiğini gördük.
Tabii.
Ve şimdi ülkemizin de ve dünyanın da en önemli sorunu SMA hastalığı. Bu SMA hastalığı da bu şekilde tarama testleriyle yapılabiliyor.
Evet.
Ben bir şeyden daha yapılmasını çok arzu ediyorum. Yeni doğan bebeklerin göz muayenesi kolay değildir. İlk doğum odasına şöyle kabaca bakılır ama taburcu olmadan önce bunların muayenesi de şarttır ve bunu mutlaka işitme testi gibi bunda göz muayenesinde olduktan sonra taburcu edilmesini istiyorum. Bu çok önemli bir konu ve ben evet
Çok önemli bir konuya değindiniz. Bu göz muayeneleri, yani hayatın en önemli muayenesi yeni doğan döneminde yapılan muayenedir. Çünkü o dönemde herhangi bir şey atlandığında bebek kendini ifade edemeyen bir canlı olduğu için bunun sonuçlarını, olumsuz sonuçlarını yaşayabilir.
kesinlikle
O yüzden her hekim bebeği muayene ederken kırmızı refle dediğimiz bir göz muayenesinde kırmızı reflesi var mı diye bakmalıdır. Çünkü bazı bebekler doğuştan katarakla doğabilirler ve bu refle testi alınamazsa o zaman mutlaka acilen bir göz doktoruna gitmesi gerekir. Bir de prematüre bebeklerde özellikle 2 kilonun altında doğmuş ya da 34 gebelik haftasından erken doğmuş bebeklerde prematüre retinopatisi dediğimiz bir hastalık vardır. Bu hastalık körlüğe yol açabilir. Bu bebeklerin de bir aylık olduklarında mutlaka göz doktoruna gitmesi gerekir.
evet. Göz tümörleri burada tespit edilmesi çok çok önemlidir.
Aynen.
Dolayısıyla demek
De bebeğin gözündeki katarak erken dönemde fark edilmezse göz sinirleri ve beynin görme merkezi görsel uyarıyla aktifleşir. Bu mesela ileriki dönemde bebek büyüdükten sonra fark edilirse katarak ameliyatı olsa dahi bebekte göz tembelliği oluşur ve o göz ameliyat olsa bile normal görmeye kavuşamaz.
evet.
Bu bakımdan yeni doğan taraması çok önemlidir.
Sayın anne ve babalar, yeni doğan dönemde yapılan tüm bu testlerin yapılmış olmasından lütfen emin olalım. Özellikle göz muayenesine de önem verelim ve evlatlarımızın sağlıklı büyümelerinin en önemli bir parçası olduğunu da bilelim. Mutlak surette sorgulayınız. Çocuğumun topuk testi tamam mı? Bir problem var mı? Kalça ultrasonunda bir problem var mı? İşitme testinde bir problem var mı? Ama en önemlisi göz muayenesi yapıldı mı? Ben her hastama ne zaman hangi yaşta gelirse gelsin doktor hanımın bahsetmiş olduğu özellikle refle kırmızı refleyi mutlak surette bakarız.
Kırmızı refle
Evet, şimdi bu topuk testlerine bir yenisi 2022'de yapıldı.
eklendi.
SMA için yapılan topuk testi.
Evet.
Bu da bir parçası oldu.
Evet.
Bu da sevindirici. Çünkü ben şöylece kısaca şey yaparsam taşıyıcılık oldukça yüksek değil mi?
Evet.
1/50 gibi.
50 kişiden biri taşıyıcı.
50 kişiden bir kişide taşıyıcı. Eğer
Ülkemizde akraba evlilikleri fazla olduğu için iki taşıyıcı evlenirse bu genetik hastalığa yakalanan bir hasta birey doğabilir.
evet, bir dinleyelim.
Biz de biliyoruz toplumda işte bu nedenle çok acı çeken anneler, babalar, çocuklar var. Bu aslında korunulabilecek bir hastalık. SMA nedir diye soracak olursanız SMA aslında omuriliğin ön boynuz hücrelerinde görülen dejeneratif bir hastalık. Bu progresif olarak kas güçsüzlüğüne yol açıyor. Bebeklerde solunum ve beslenme problemlerine yol açıyor. Tedavi edilmezse erken dönemde de bebek kaybediliyor. Bu genetik geçişli bir hastalık. Akraba evliliklerinde fazla olduğunu söylemiştik. Bunun %60'ı ağır form. İlk 6 ayda bulgu vermeye başlıyor. Daha sonra bebek oturamıyor, beslenemiyor, solunum zorluğu yaşamaya başlıyor ve kaybediliyor. %30'u ise 6 ila 18 ay arasında ortaya çıkıyor. Tedavi edilmezse 4 yaş civarında kaybediliyor. Ama aslında bu önlenebilir bir hastalık. Ülkemizde yeni evlenen çiftlerin bu taşıyıcılık olup olmadığı anlaşılabiliyor. Sağlık Bakanlığı bunu ücretsiz olarak yapıyor. Yani toplumda taşıyıcılığın saptanması, yeni evlenen kişilerin yani çocuk sahibi olmak isteyen kişilerin kendilerinin taşıyıcı olup olmadığının tespiti. Eğer iki çift de yani anne de baba da taşıyıcıysa %25 olasılıkla çocukları hasta doğacaktır. Bu nedenle bu kişilerin kadın doğum hekimleri tarafından daha hamilelik gerçekleşmeden embriyo düzeyindeyken genetik tanı yapmak mümkün ve bu ailelere sağlıklı bebeğin embriyo transferi yapılarak sağlıklı bir bebek dünyaya gelmesi mümkün. Bu tabii en ideali. Eğer bu tarama yapılmadan bebek yani gebelik oluşmuşsa ve doğum gerçekleşmişse o zaman diğer topuk kanıyla taranan hastalıklar gibi bu hastalık da topuktan bakılıyor ve tarama merkezinde SMN gen analizi yapılıyor ve eğer hastalık varsa yani homozigotsa hasta o zaman erken dönemde pediatrik nöroloji bölümüne sevk edilerek tedavisinin başlanması planlanıyor.
Analiziyle. Evet. Şimdi tedavisi tabii bunun çok zor, çok da pahalı olduğu için Burada en önemli şey korunmaya geliyor.
Çok çok zor. Korunma.
Korunmada da özellikle evlenen çiftlere şu mesajı vermek istiyorum. Lütfen evlilik döneminizde ve hamilelik döneminizde SMA yönünden testinizi yaptırmanız, eğer böyle bir taşıyıcılık varsa ona göre tedbirin alınması çok çok daha önemlidir. Yani burada tedavi çok zor olduğuna göre, hatta bazılarında tedaviye cevap da alınamazken çok ağır formları var çünkü yeni doğan döneminde çıkan veya ileri yaşlarda çıkan, çok ileri yaşlarda da çıkabiliyor.
Tabii, tipleri
6 tane tipi var bunun. Dolayısıyla demek ki bu bakımdan da bir tedbir almak gerekiyor herhalde.
gerekiyor. Çünkü çok sık görülüyor, demin de bahsettiğiniz gibi 50 kişiden birisi taşıyıcı.
Evet.
Bebek sahibi olmak isteyen herkes aile sağlık merkezlerine giderek bu taramayı yaptırsınlar.
Evet. Bunu bakanlığımızda bunun tarama testinin içerisine almış olması da güzel bir şey.
Çok çok güzel bir
Evet, zamanında yapıldı. Şükürler olsun burada kavuştuk. Şimdi tabii yeni doğanda konuşacak çok şeyler var ama beni böyle çok şey yapan, ta ileriden beri 20-25 yıl kafamı kurcalayan bir şey var. Yeni doğan bebekler doğar doğmaz hemen göbek kordonu klempleniyor, bağlanıyor. Oysa doğal hayatta böyle bir şey yok. Diğer şeylerde plasentanın dakikanın göbek kordonundan bebeğe nakli gerekiyor. Çünkü burada kök hücreleri var. Burada gerçek işte var ve bunu alan bebekler ileride demir eksikliği anemisine karşı korunmuş oluyor.
daha sağlıklı oluyor.
Hastalıklara karşı korunmuş oluyor. Kök hücrelerini alıyor.
Evet.
Şimdi ama ben görüyorum ki yeni doğan bebeklerin göbek kordonları hemen klempleniyor. Biz 1-2 dakika beklesek, bebek sağlıklı ise plasentadaki bu kök hücrelerin, bu kanın geçmesini 1-2 dakika sonra bağlasak ne olur? Doğrusu da bu değil mi? Bunun cevabını sizden istiyorum.
Gerçekten önemli bir konu. Bu göbek kordonunu ne zaman klempleyelim? Biliyoruz ki aslında doğumlarda doğumların %99'u bir problemsiz olarak gerçekleşiyor. Sadece doğumların %1'inde bir canlandırma ihtiyacı olabiliyor. Canlandırma ihtiyacı olmayan bu %99 doğumda biz göbek kordonunu geç klemplersek bebek sağlığı açısından çok yararlı bir uygulama yapmış oluruz. Demin de bahsettiğiniz gibi işte miadında doğan bebeklerde bu ekstra kan bebeğin ileride demir eksikliği anemisi gelişmesi riskini düşürür. Prematüre bebekler yoğun bakıma yattıklarında pek çok defa kan nakli gerekir. Biliyoruz ki kan nakli çok arzu edilen bir şey değildir. Halbuki kendi plazentası ve kordonundaki kan bu prematüre bebeğe ulaşırsa kan nakli ihtiyacı azalır. Bunun dışında prematüre bebekler hasta doğdukları için doğum sonrası tansiyon düşüklüğü yaşayabilirler. Halbuki bu kordon klempleme gecikirse tansiyonları düşmez. Beyin kanama riskleri azalır. Bu nedenle bebek doğduktan sonra bebeği anne seviyesinde ya da annenin seviyesinden biraz daha aşağıda tutarak 1-2 dakika ama en azından 30-60 saniye bu şekilde bebeği tutmalıyız. Ardından klempi takıp Göbek kordonunu steril şartlarda kesmeliyiz ve gerekirse de klorheksidinle göbek kordonunu temizlemeliyiz.
Evet. Şimdi beni o kadar heyecanlandırdınız ve rahatlattınız ki bir neonatolog hocamızdan bu güzel bilgileri almak, ki benim de hep şeyim bu yöndendir. 1-2 dakikayla bebeklerin neler kazanacağını gördünüz mü?
Evet.
Sayın anne ve babalar, lütfen doktorunuza konuşun. Değerli meslektaşlarım, 1-2 dakikanın hesabını yapıp da hemen kleplemeyelim. Bu evlatlarımızı bu kandan, kök hücrelerinden mahrum etmeyelim. Bunu mahrum etmek vebaldir, günahtır. İpek Hanım, şimdi doğumda bazı bebekler anneye ve bebeğe bağlı bazı faktörlerden dolayı mor doğabiliyor ve bu beyin hasarına yol açabiliyor. Mesela bir boyna kordon dolanması gibi olayında her neyse bir sürü sebepleri var ve bu ağır sonuçlar doğurabiliyor. Bunlar ama son zamanlarda çok güzel geliştirilen tedavi, erken dönemde alınan 1-2 dakika içerisinde alınan tedbirlerle bu çocukların beyinleri kurtarılabiliyor.
Hı.
Bir de bu konuda bir aydınlatıcı bilgiler verebilir misiniz?
Evet.
Ve benim de bu tez konumdur. Neonatal asfiksi vakalarında ben 180'e yakın bir vakayı şey yaptım. Onların bazı sonuçlarını gördüm. Hala böyle içim titrer.
Evet.
O yavruları döndürmek için erkenden ne gibi tedbirler alabiliriz?
Evet. Bazı doğumlarda anneden ya da bebekten kaynaklı riskler olabilir. Örneğin annede diyabet olması, tansiyon yüksekliği olması ya da çoğul gebelik olması riskli gebelik olarak adlandırılır. Bu bebeklerin doğumlarına canlandırmayı tam olarak yapabilecek, A'dan Z'ye yapabilecek bir ekibin hazır olarak girmesi gerekir ve doğumların da bu tedavileri yapabilecek yoğun bakım ünitelerinin olduğu hastanelerde gerçekleşmesi gerekir. Kadın doğum hekimi tamamen normal izlese de, yani çok dikkatli izlese de, yeni doğan ekibi bütün tedavileri gerçekleşse de bazen 1000 canlı doğumdan 3'ünde asfiksi dediğimiz oksijensiz kalma ve organ hasarının gelişmesi durumuyla karşı karşıya kalabiliyoruz. Bu noktada bizim yapmamız gereken ilk 6 saat içerisinde bebeğe vücut soğutma uygulamaktır. Bu şekilde bebeğin rektal vücut ısısını özel cihazlarla 34 dereceye düşürüyoruz ve 72 saat boyunca vücut soğutma uygulanıyor.
Kaç derece? 34. Doğru. Evet.
Ardından 72 saatin sonunda yavaş yavaş 6 saat içinde bebeğin vücudu ısıtılarak 37 dereceye getiriliyor. Bu tedaviyle bebeklerin sağ kalımının arttığı ve nörogelişimsel olarak daha iyi geliştikleri gösterildi. Ve tabii ki bu tedaviler ancak uzman kişiler tarafından yapılabilir. Çünkü 34 derece çok derin bir soğutmadır. Rastgele yapılamaz.
Özel cihazlar kullanılarak yapılabilir. Çok dikkatli takip gerekir. Bu konuda uzman kişilerin, uzman hastanelerin yapması gerekir ve bu bebekler taburcu olduktan sonra da bir erken müdahale programında izlenmeleri ve gelişimlerinin takip edilip desteklenmeleri gerekir.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Benim takip ettiğim, bu tezimin dışında takip ettiğim çocuklar oldu gerçekten. Bunların bir kısmı işte konuşma becerileri, yürüme becerileri gelişti ama ağır sekeller gerçekten oluştu. O zaman sayın anne ve babalar
Maalesef. Sizin döneminizde bu soğutma tedavisi var mıydı hocam?
yoktu, o dönemde yoktu.
Yakın, yeni bir tedavi.
O yakın dönemde. Ben zaten bu yenilikleri anlatmak için sizleri davet ettim. Hekimlik hayatında 5 yıl öncesi bilgilerinizden hekimlik yapamazsınız.
Tabii.
Yani bu hekimlik çok çabuk değişiyor dinamikleri. Şimdi sayın anne ve babalar, doğum yaptığınız zaman mutlak surette kadın doğumunuzun yanında doğum sırasında çocuk hekimi bir risk varsa hatta neonatolog arkadaşın, hekim arkadaşın ve ekibinin bulunması ve böyle bir durumda hangi hastanede yakınınızda, çünkü her hastane buna müdahale edemiyor, hazırlıklı olmanız gerekecektir. Biz hekimler de bu konuda çok dikkatli davranacağız. Bunu sormak isterim. Bebekleri doğar doğmaz yıkıyorlar. Bu doğru mudur? Neden?
Ben yıkanmaması gerektiğini düşünüyorum.
Neden?
Çünkü öncelikle vücut ısısının korunması için yani sağlıklı doğmuş, demin biz hipotermi söyledik, o hasta bebekler içinde. Sağlıklı bebeklerin ise soğutulmaması, vücut ısısının korunması gerekiyor. Ayrıca vücudu vernix caseosa dediğimiz bir koruyucu tabakayla kaplı olarak doğuyor. Bu tabaka bebeğin cildini koruyor, enfeksiyonları engelliyor. Ancak bebek eğer normal doğumla doğmuşsa, cildine kan ya da dışkı bulaşmışsa, mekonyum bulaşmışsa o temizlenebilir. Ama onun dışında bebek doğal bir şekilde göbeği düşene kadar yıkanmazsa uygun olur. Silinerek temizlenmesi mümkün ama yıkanmayı ben önermiyorum.
Evet. Evet. Çok teşekkür ederim. Ben birazcık belki sert konuşuyorum ama hiçbir zaman için eğer ki böyle kanla, mekonyumla bulaşmış bir bebek yoksa bu bebekleri erken yıkamak kadar yanlış bir olay yok. Birincisi bebeğin vücut ısısını korur. İkincisi antioksidan etkisi vardır. Üçüncüsü bebeği mikroplara karşı korur. Bu kadar faydalı bir şey bebek dünyaya adaptasyonunu sağlayıncaya kadar, ki bu yaklaşık olarak göbek düşünceye kadardır. O dönem içerisinde de vernix caseosa pul pul dökülür ve gider. Eğer siz bu yıkamakla bu vernix caseosa'yı yok ederseniz var ya, çocuğunuzu enfeksiyonlara, hastalıklara yol açmış olursunuz. Lütfen bu uygulamadan vazgeçelim. Şimdi bana gelen hastalardan şunu duyuyorum. Doktor bey, Doktor dedi ki bebeğin doymuyor, başka ürünler başlayacağız. Ve bu şekilde böyle geliyor.
Hayır, kesinlikle olmaz. <laughs> Anne sütü.
Ben doğada görmüyorum ki yavrusunu beslemeyen bir memeli olsun. Dağlardaki geyikler, karacalar, tavşanlar, şeyler. Bu nedir ben anlayamadım ve dolayısıyla anne sütü en az verilen ülkeler durumuna düştük. Doğru mudur?
Aslında annelerimiz hep anne sütü vermek istiyor ama anne sütünü erken kesiyorlar, çabuk bırakıyorlar. Bizim istediğimiz,
Hayır, bir yeni doğan döneminde bir yanlış temel atılıyor.
evet, aslında istek var ama uygulama hataları olabiliyor.
Yani ben şöyle, müsaade ederseniz şöyle söyleyeyim ben. Ben şöyle söyleyeyim. Yeni doğan bir bebeğin, siz daha iyi biliyorsunuz, midesi bir kiraz kadardır. 3 gün sonra bir kayısı kadar yaklaşık, bir hafta sonra bir yumurta kadar. İlk günlerde bebek onun için böyle damla damla alır. Yani çok az alır, çoksa siz daha iyi biliyorsunuz. Yani sizin konunuza şeyine giriyor. Çocuğun kilosunu bakıyorum normal, gelişimi normal, annenin memelerinden şey yapıyor, doymuyor diyerekten anneyi korkutuyor. Anne korkular içerisinde geliyor. Ve ben bu anneyi rahatlatıyorum. Annenin sütü yetiyor.
Hem miadında doğmuş bebek için hem prematüre bebek için en ideal gıda anne sütüdür. Tabii bizim de çocuk hekimleri olarak birinci görevimiz annelere yardımcı olmaktır ve anne sütünü desteklemektir, emzirmeyi desteklemektir. Anne sütü eğitimlerinin gebelik döneminde, emzirme eğitimlerinin gebelik döneminde başlaması, doğum sonrasında da verilmesi çok önemli. Tüm bebekler bir miktar tartı kaybederler ama 7-10 günlük olduklarında doğum kilosunu yakalarlar. Bu dönemde bebeğin sık emzirilmesi, yani bir saate konulmadan bebek ağladıkça emzirilmesi ve annenin bol sıvı alması, vitamin takviyesi yapması, dinlendirilmesi annenin sütünün hızlı bir şekilde artmasını sağlayacaktır. Anne doğru bir emzirme tekniği de uygularsa her annenin bebeğine yetecek kadar sütü vardır. Hatta ikiz doğum yapmış anneler bile iki bebeğine yetecek sütü oluşturabilir. Yeter ki doğru teknik uygulansın, yani emzirme tekniği doğru olsun, anne kendine güvensin ve bebeğini emzirmeye niyetli olsun.
İpek Hanım, sizinle çok güzel bir sohbet oldu gerçekten. Değerli bilgileriniz size çok teşekkür ediyoruz. Sizleri kısmet olur inşallah diğer branşlardan sonra tekrar ağırlamak isteriz.
Memnuniyetle gelirim.
Kısmet olursa yine bu alanda çalışmalarımız inşallah devam eder. Bilgileri bizdeki bu bilgilerin bizlerde kalması, sizin gibi değerli hocaların bu bilgilerini sizden değil insanların faydalanması için inşallah birlikte sunarız. Çok teşekkür ediyorum.
İnşallah. Ben teşekkür ederim davetiniz için.